Kaçın lan, kaçın lan. Nesrin Hanım, doktor beyi bulun hemen.
Tamam, hemen bulurum.
Yürü, yürü.
Efendim erken doğum vakası.
Hı, geliyorum.
Evet.
Pardon. Ne kadarlıkmış bebek? Beş aylık. Daha gelmesine dört ay var.
Gelmekte kararlı görünüyor.
Hastayı hazırladık.
Aman tanrım, aman tanrım, olamaz.
Aa, bu ne?
Ah, hocam, hocam. O da ne?
Aman tanrım, o nasıl şey öyle?
Ne oluyor ya?
Bir balık.
Palamut.
Kadın palamut doğurdu. Ay oynuyor doktor bey.
Hemen su dolu bir kaba koyun şunu.
Ay.
Bu dünya çapında bir olay. Hocam, hocamı aramalıyım. Alo, hocam ben Zekai. Bilin bakalım ne oldu? Erken doğum. Hocam tamam da bu palamut. Palamut çıkardı hocam. Ah.
Ne oldu? Hoca ne dedi?
Palamutun mevsimidir dedi. Anlayamadı herhalde.
Şuna bakın ne kadar da şirin değil mi?
Canım bildiğimiz palamut işte.
Ama hocam balık yumurtadan çıkmaz mıydı? Yoksa yumurta mı balıktan çıkar? Ay hepsini karıştırdım ama çok şirin vallahi.
İyi oldu. İki ay sonra emekli olacağım. Şöyle ballandıra ballandıra anlatacak bir anım oldu.
Bunun ne ızgarası olur ama yanında bir de ufak açacaksın.
Ne taş kalplisiniz doktor bey, el alemin çocuğuna. Ay canım.
Arkadaşlar bilim çok enteresan bir durumda karşı karşıya. Ne dersiniz Vehbi Bey?
Vallahi ne bileyim.
E, bakalım. Gözünüz aydın hanımefendi.
Erkek mi kız mı?
Palamut.
Olsun, sağlıklı olsun da.
Allah analı babalı büyütsün.
Kimsenin gözü yok çocuğunda.
Yalnız pek alışılmadık bir durum.
Çocuğun babası burada mı?
Recai mi? E, Burada dışarıdaydı.
E çağırın bari babayı bir görüşelim.
Tamam efendim. Recai Kutan.
Benim hemşire hanım. Korkmayın, esasen insanım.
Bana dokunma da ne olursan ol.
Karım, karım doğurdu mu?
Doğurdu. Bir palamutun oldu. Doktor bey seni bekliyor. Gel içeriye.
Dediğim gibi doktor, insanım ben. yirmi üç yıllık da devlet memurluğum var.
İyi ama Recai Bey, durumunuzdan kuşkulanıp bir doktora falan görünmediniz mi?
E bir ağrımsızım yok şükür. Şekilde önemli değil be doktor.
Ama bu tıbben olanaksız.
Olanaklı, olanaklı. Benim evimi yirmi yıldır su basar. Bir yılın altı ayı su içinde yaşarız biz. E öyle olunca da normal. Tayfun abi var mahallede. Sen evrim geçiriyorsun oğlum dediydi. Öyledir zar.
Bu arkadaş kim?
Üst kat komşum. O ikinci katta oturuyor, onun evini su basmıyor. O normal. Bugün işi yoktu da bana yardıma geldi sağ olsun.
Bir sende mi? Peki niye karında bir şey yok?
Nasıl yok? Bakın bakalım bir parmak aralarına.
Aç bakayım parmaklarını.
Ah!
Perde.
Perde ya. O perdeler sayesinde bir odadan bir odaya öyle bir seyirtip geliyor ki şaşarsın. Yalnız gece ışıklar sönünce sabaha kadar vıraklıyor. O biraz rahatsız ediyor işte.
Peki be adam, madem evini yıllardır su basıyor, niye gidip belediyeye anlatmıyorsun?
E gittim, önceleri çok gittim ama ilgilenen olmadı.
E şimdi durum çok daha ciddi. Şimdi git.
İlahi doktor, insan halimizde kimse ciddiye almadı bizi. Şu balık halimizde kim ilgilenir ya?